Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda açılar konusunu anlattık. Öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken temel kavramlardan bahsettik. Şimdi onları öğrendikten sonra, pekiştirdikten sonra hemen sorularına bakacağız. Hemen başlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda açıların çeşidini yanına yaz. Açının çeşidi. Kaç tane açı çeşidi vardı? 5 tane. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı ve tam açı. Buna göre hangisinin hangi açı olduğunu yanına yazacağım. Dar açı biliyorum ki 0 ile 90 derece arasındaydı. Dik açı tam 90, doğru açı tam 180, geniş açı 90 ile 180 arasında, tam açı da 360 dereceydi. Şimdi buna göre yerleştirelim. 60 dereceyi dar açı diye o belirtmiş bize, sağ olsun. Şimdi 79 derece 90'dan küçük olduğu için yine dar açı oluyor diyoruz. 169 90 ile 180 arasında, yani 90'dan büyük 180'den küçük olunca geniş açı. Tam 180 derece olan açıya doğru açı diyoruz. Tam 360 derece olan açıya tam açı. Yine 90'dan de küçük olduğu için 75 dereceye dar açı. Siz bunu durdurup cevaplarını verip sonra videoyu tekrar oynatıp doğru mu yanlış mı yaptığınıza da bakabilirsiniz. Tam 90 derece olan açımız dik açı. 109 derece 90'dan büyük 180'den küçük, yani geniş açı. 92 yine 90'dan büyük olduğu için geniş açı. 19 derece 90 ile 0 arasında olduğu için 90'dan küçük dar açı oluyor diyoruz. Güzel. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi BAC açısını ifade etmektedir? Hangisi BAC açısını ifade ediyor diyor. A şıkkına bakıyorum. A şıkkı ABC açısı ya da CBA açısı ya da tek başına B açısı. Yani BAC yok. Elendi. B şıkkına bakıyorum. CBA açısı olabilir. ABC olabilir ya da sadece B. BAC yine yok. Hep köşeden başlayıp ilerleyerek gidiyorum. C şıkkı BCA olabilir. ACB olabilir. Yine BAC yok. Denizli'ye baktığım zaman BAC açısını rahatlıkla Denizli'de görebiliyorum. O zaman cevabımız D şıkkı olmuş oluyor.
Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer soruya bakalım. Güzel bir soruya benziyor. Yukarıdaki şekilde bak nasıl okumak çok önemli. OC ışını O'dan sınırlı, C'den sınırsız OC ışını BOD açısının açıortayı. Sorularda sözel olarak bilgileri veriyor. Senin bunu soruda görsele yerleştirmen gerekiyor. Şimdi ne diyor? OC ışını BOD açısının şu büyük açının açıortayı. Açıortay neydi? Açıyı ikiye bölüyordu. O zaman şurası bir çizgi ise burası da aynısını ifade etmek zorunda olduğu için aynı sembolden buna da kullandım. Bunda sorun var mı? Güzel. Ve diyor, şurayı yine okumak önemli. AOB açısının ölçüsü, hemen bakıyorum nerede? AOB açısının ölçüsü şurası. Diyor ki BOC açısının ölçüsünün 3 katına eşit. BOC'nin 3 katına eşit. Demek istiyor ki AOB açısının ölçüsü BOC açısının ölçüsünün 3 katına eşit. Yani ben buraya bir A açısı desem, A kadar desem, burası bunun 3 katı, 3A kadar olacakmış diyor. Cebirsel ifadeden de görmüştük. Güzel. Şimdi bizden istediği şey ne? COD açısının ölçüsünün kaç derece olduğu. COD yani bir tane A'yı bulmamı istiyor. Şimdi söylemiştim, dairesel halinde olduğu zaman bu ne ifade ediyordu? Tam açıyı. Tam açı kaç dereceydi? 360 derece. O zaman bunların hepsinin toplamı 360 derece olmalı. Bakıyorum hemen 3 tane A, bir tane A daha 4A, bir tane A daha, toplam 5 tane A artı 90 derecemiz var. Eşit olacakmış 360'a. 90'a kaç eklemeliyim ki 360 yapsın? 90'a kaç eklediğimde 360 yapar bulmak için ters işlem yapıyoruz biliyorsunuz ki. 360'tan 90'ı çıkarttım. 5 tane A sayısı, yani A sayısını bilmiyorum. Bir sayının 5 katı 360'tan 90 çıkarttığım zaman ne geliyor? 270. O zaman hangi sayının 5 katı 270 yapar? Bunu bulmak için hepsini 5'e bölmem gerekiyor ki A'yı yalnız bırakayım. 270'i hemen 5'e bölüp A'nın kaç olduğunu bulalım. 2'de 5 yok. 27'de 5, 5 kere 25. 0'ı aşağıya aldım. 20'de 5, 4 kere. Demek ki ne geldi? 54 derece. Bir tane A açısı demek ki kaç derece yapıyormuş? 54 derece yapıyormuş arkadaşlar.
Güzel, zor bir soruydu. Nasıl yaptım tekrar anlatıyorum. Bana soruyu okudum. Soruyu okumak çok önemli. OC ışını diyor. BOD açısının açıortayı. Yani BOD'nin şuradaki büyük açının şu OC açıortayı ise açıortay neydi? Açıyı ikiye bölüyor. İkisini de eşit gösterdim. Sonra bana AOB açısının ölçüsü, okumak çok önemli. BOC açısının ölçüsünün 3 katına eşit diyor. Yani AOB açısının ölçüsü burası. BOC'nin şu küçüğün 3 katına eşit. Ben bunları bilmediğim için bunlara bir A derece desem ölçülerine eşit oldukları için. Bu da bunun 3 katı olduğu için 3A derece dedim. Ve tamamı dairesel şekle geldiği için ne oluyor? Tam açı 360 dereceye eşit. Topladım hemen 3 tane A, bir tane daha 4, bir tane daha 5 tane A artı 90 derecemiz 360 yapıyormuş. 90'a kaç eklersem 360 yapar. Hemen 360'tan 90'a çıkarttım. Şu 5 tane A olan kısım 270 olmalı dedim. Neden? 270 90 daha 360 yapar. 5 tane aynı sayı 270 yapıyorsa bir tanesini bulmak için 270'i 5'e bölerek 54 derece diye bulmuş oldum. Güzel. Şimdi devam edelim. Aşağıdaki açıların tümlerini ve bütünlerini bulunuz diyor. Söylemiştik bir önceki videomuzda tümler ve bütünler konusuyla ilgili. Hatırlayalım. Bir tane Ü hatta kodlamıştık. Bir tane Ü varsa 90 derece, iki tane Ü varsa 180 dereceyi tamamlıyor demiştik. Açıyı vermiş 60. Tümlerini soruyorsa 90'dan 60'ı çıkarttık 30. Bütünlerini soruyorsa 180'den 60'ı çıkarttık 120. Siz hemen durdurup tak tak cevaplarını yazabilirsiniz. Sonra videonun devamına bakarak doğru mu yanlış mı yaptığınıza bakabilirsiniz. Ben hemen hızlıca yapıyorum. 19 derecenin tümleri. Tümleri 90'a tamamlayacaktı. 90'dan 19'u çıkartıyorum hemen. 71 derece. Bütünleri 180'den 19'u çıkartıyorum. 161 derece. 72'nin tümleri çıkarttım. 18 derece. Burası da 180'den çıkarttığım için 108. 79 için 90'dan çıkarttım 11 derece. 180'den çıkarttım 101 derece. 88 90'dan çıkarttım 2 derece. 180'den çıkarttım 92 derece. 47'nin tümleri 43, bütünleri 133. Hemen bunları hızlı hızlı yazıyorum.
89'un 1 derece, bütünleri 91 derece, 17 derece, 107 derece, tümleri 27, bütünleri 117 derece diye bulmuş oldum. Hemen alttaki sorumuza bakalım. Yine soruyu dikkatli okumak çok önemli. Yukarıda verilen şekilde AOD açısının ölçüsü 150 derece. AOD bunu zaten vermiş. EOB açısının ölçüsü 65. EOB'yi 65 diye vermiş. COE şuradaki açıyı istiyor benden. Şimdi bu açılara baktığım zaman ne görüyorum? Bu şekilde ne görüyorum? Ters açılar görüyorum. Doğru mu? Ters açılar her zaman neydi? Birbirlerine eşitti. Yani bu taraf 150 ise bu tarafta 150 olmak zorunda. O zaman tamamı bunun 150 ise 150 derece. Bir kısmı 65 derece ise diğerini bulmak için hemen ne yapıyorum? 150 dereceden 65 dereceyi çıkartıyorum. Cevap ne gelmiş oluyor? 85 derece diye bulmuş oluyorum. Bak ters açılar çok önemli arkadaşlar. Birbirlerine eşit. Hemen o yüzden yerine yazarak yerleştirmiş oldum. Gelelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki şekilde OC ışını açıortay. OC ışını DOB açısının açıortayı, yani açıyı iki eşit parçaya bölmüş. AOD açısının ölçüsünü 70 derece diye vermiş, yazmış. Bizden istediği COB açısının ölçüsünü istiyor. Şimdi hemen doğrusal bir şekil gördüğün zaman bunun doğru açı yani 180 dereceye eşit olduğunu hatırlaman gerekiyor. Buranın tamamı 180 derece. 70 burasıysa hemen 180'den 70'i çıkarttım. 110 derece geriye kalan ikisinin toplamı. İkisi de açıortay olduğu için birbirlerine eşitmiş. O zaman bir tanesini bulmak için hemen 112'ye bölüyorum. O da ne geliyor? 55 derece, 55 derece. Yani A şıkkı. Nasıl? Basit bir soru aslında. Hemen devam edelim sorularımıza. Yukarıdaki şekilde EB doğrusu ve AC doğrusu O noktasında kesişmektedir. EB doğrusu ile bak doğru yani tamamı 180 derece. AC doğrusu yani bunun da tamamı 180 derece. Doğru gördüğün zaman 180 derece olduğunu unutma. Buna göre diyor A'yı ve B'yi bul. A eksi B kaçtır? Hemen AC doğrusu tamamı 180 derece ise burası 60 burası 50 ise A'ya kaç kalıyor diye bakıyorum. Hemen 60 ile 50'yi topladım. 110. 180'den 110'u çıkarttığım zaman A açısının ölçüsünü 70 derece diye buldum.
Şimdi EB de doğrusaldı. Yani bunun tamamı da 180 derece. O zaman 70, 50 ve B'nin toplamı yine 180 yapmalı. 70 ile 50'yi topladık. 120. 180'den 120'yi çıkarttığım zaman B açısını da 60 derece diye buldum. A'nın B'den farkı diyor. A'yı 70, B'yi 60 diye bulmuştuk. 70 derece eksi 60 dereceden aralarındaki fark 10 derece diye gelmiş oluyor arkadaşlar. Açının ölçüsü 180 derece olan açıya ne diyorduk? Doğru açı, 360 olan açı, tam açı, açıyı iki eş parçaya ayıran ışın. İki eş açıyı ikiye ayıran ışına ne diyorduk? Açının ortası, açı ortay. Açıları neyle ölçüyorduk? Gönye, iletki ya da açı ölçerle ölçüyorduk. Hemen diğer sorumuza bakalım. Saatiniz tam 3'ü gösterirken oluşan açı kaç derecedir? Hemen şurada bir saat var. Tam 3'ü ya da bulaştırmayalım orayı. Şuraya hemen bir saat çizeyim. 12, 1, 2, 3. Saat tam 3'ü gösterdiğinde akrep 3'te, yelkovan 12'de ne oldu? Birbirlerine tam dik açı oluşturdum. Gördün mü? Saat tam 3'te dik açı oluşuyor. Yani kaç derece olmuş oluyor? 90 derece olmuş oluyor. Hemen bu saate bakalım. Burada saat kaçı gösteriyor? 5. O zaman diyor akreple yelkovan arasındaki şu açı kaç derece? Bir kere kolları geniş, 90'dan büyük. Tam 3'te 90 olduğunu az önceki soruda yaptık. Tam 3'te 90 oluyorsa 5'te kaç olduğuna bakacağım. Şimdi tam 3 saat 3'ü gösterirken 90 derece oluyorsa kaç aralık var burada? 3 aralık var. Yani 3 aralıkta 90 dereceyi buluyorum. O zaman 90 dereceyi 3'e böldüğüm zaman her bir aralığın 30'ar derece ilerlediğini görmüş oluyorum. 30, 60, 90. O zaman yine tekrar 30'ar derece ilerletirsem saat tam 5'te kaç tane 30 yapmış oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 30 kaç yapar? Hemen 5'te 30'u çarptım. 150 derece yapar. Yani saat sorularında arkadaşlar aralıkların, bu dakika aralıkların 30'ar derece olduğunu bileceksin. Direkt sorular geliyor. 90 derece olan açımız neydi? Dik açı. Bütünler iki açıdan, bak bütünler ne demekti? 2Ü birbirini 180 dereceyi tamamlıyor. İkisinin toplamı 180 derece olacak. Açılardan birinin ölçüsü diğerinin 8 katına eşit diyor. Küçük açıyı soruyor. Hemen bu tarz sorular güzel sorular. Şöyle yapıyoruz. Büyük açı, küçük açı diye yazıyoruz.
Diyor ki biri diğerinin 8 katı. Bir şeyin 8 katı büyük olandır otomatikman. Yine küçüğe A desek A derece büyük, bunun 8 katı 8 tane A olacak. Ve bütünler olduğu için ikisinin toplamı 180 derece. 8 tane A, bir tane A daha ne yapar? 9 tane A açısı, 9 tane aynı açının toplamı 180 yapıyormuş. 9 tane aynı açı 180 yapıyorsa bir tanesini bulmak için hemen ne yapıyoruz? 180'i 9'a bölüyoruz. Demek ki 9 tane 20 180 yapar. O küçük olan bir tane açımız demek ki kaç dereceymiş? 20 dereceymiş. Güzel. KL ışını bir tarafı sınırlı, diğeri sınırsız olduğu zaman ışın diye okuyoruz. Unutmuyoruz. KL ışını K'dan sınırlı, L'den sınırsız. KL ışını ile KM ışınların oluşturduğu açı K'dan sınırlı, M'den sınırsız oluşturduğu açımız bu şekilde. Hangisi olamaz diyor. LKM açısı LKM olabilir. Sadece köşedeki K olabilir. MKL evet olabilir ama KML olabilir mi? KM, M'den L'ye yol yok. Olamaz diyorum. Aşağıdaki açılardan hangilerinin ölçüleri daima eşittir? Bütünler iki açının ölçüleri eşit mi daima? Hayır, öyle bir şey söylemedik. Farklı farklı olabilir. Tümler açı için de öyle bir şey söylemedik. Ama ters iki tane açının her zaman ne dedik? Ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir dedik. Gelelim son sorumuza. Birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açıya ne ad veriyorduk? 90 dereceye ne ad veriyorduk? Tümler açılar diyoruz demiştik. Konuyla ilgili arkadaşlar siz de sorularınızı muhakkak çözün. Açılar konusu önemli bir konu. Yine yapamadığınız yerlerde, takıldığınız yerlerde videodan yararlanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.